Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizler bize kuzenimle e, e, şu civarlarda gezeceğiz arkadaşlar. Biraz ağaçlık alan burası. Buralarda gezeceğiz. Hadi gelin gidelim. Kanalıma abone olun bu arada arkadaşlar.
Abone olmayanlar bilmiyorum.
Çok şey kaçırır.
Evet. Çok sürprizler, harikalar, efsaneler.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar ben kendimi göremiyorum telefondan.
Bakın ben bu videolara çok emek harcıyorum. Bir tane videomda da gösterdim zaten size ne kadar uğraştığımı.
Oğlum ben niye gözükmüyorum? Beni de göster. Heh.
Bakın.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Gidiyoruz şu an.
Şu anda arkadaşlar kimse yok buralarda.
Yokuş yukarı çıkacağız. Kesinlikle yok.
Bakalım karşımıza çıkacak mı? Çıkarsa da yani bir milyon kişi vardır burada. Evet arkadaşlar birazcık gidiyoruz ama sanki Ayşegül uzaklaşıyoruz ya.
Ah düşüyordum az daha. Evet. Uzaklaşıyoruz biraz ya.
Biraz arkaya gidelim.
Gelin şöyle gidelim. Aynen böyle gidelim.
Anne.
Sakla sakla sakla.
Anne şey.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar böyle dolaşıyoruz şimdi ama nerelere gidiyoruz? Ee, size...
Arkadaşlar sen de burada bir tane ayı karşımıza çıkıyor.
Evet arkadaşlar yani <laughs> burada kim yani burada arkadaşlar söylesem. Şimdi buranın ismini söyleyeyim mi Ayşegül? Ha?
Ha?
Buranın ismini söyleyeyim mi?
Nere? Ne? Hayır.
Hı.
Gidiyoruz. Bir tane ormandayız arkadaşlar.
Aa. Evet arkadaşlar.
Söylemeyeceğiz size. Çünkü söylersek hemen geliyorsunuz yanımıza.
Evet arkadaşlar geliyorsunuz hemen.
Şimdi gidiyoruz.
İli söyle.
Biraz ha?
İl, ili söyle. İli söyleyeyim bari ili.
İl ne? Şey ha, İstanbul.
İli söyleyeyim. Ha. Arkadaşlar burası İstanbul.
Da bir yer.
Evet İstanbul'da bir yer.
Bayağı gidiyoruz şu anda ilerlere.
Evet gidiyoruz. Sesler geliyor.
Ah!
Ah!
Düştüm.
Evet arkadaşlar biraz sanki Ayşegül.
Yani şimdi bir dakika dur.
Taşımadı. Arkadaşlar bir dakika.
Bir, bir.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir iki, ufak bir küçük anlaşım, yanlışılmazlık oldu.
Evet arkadaşlar.
Az daha biri bize çarpıyordu, o yüzden ben iki dakika durdurmamız gerekti.
Arkadaşlar ses. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sesleri duyuyorsunuz.
Evet biraz insanlar orman olsa bile arkadaşlar biz daha size nasıl ipucu verelim?
Evet biraz biraz. Evet arkadaşlar yani il, il, ilin İstanbul olduğunu söyledik. Daha bir şey söyleyemeyiz. Burayı kendiniz bulun. Yani ancak hackerlar bulur.
Arkadaşlar İstanbul'dayız ve baş dur.
Sultanbeyli'deyiz.
Baş harfi S harfiyle başlıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar burası İstanbul Sultanbeyli merkezi.
Dur bir. İki kelime. Birinci kelimenin baş harfi S. İkinci kelimenin baş harfi de K. Anlayan anlar.
Oo oğlum.
He. Dur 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 videoyu kapat.
Anladın mı? Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bir bir şey konuştuk.
Ee, bir de arkadaşlar abim de yanımda da şu an şey burada bir tane,
Evet abim. Evet şimdi gitti kaydırağa gitti. Burada kaydırak var.
evet daha bize daha daha ipucu alamazsınız. Hı.
Evet üç tane ipucu verdik arkadaşlar.
Bitti.
Bunu bulabilir.
Üç tane değil altı tane falan oldu arkadaşlar yani.
Hatta hatta oğlum dört tane vardı. İl İstanbul, bir ilk harf S, ikinci harfi K. Burada abi var falan, insanlar var beş tane.
Ha, çok oldu arkadaşlar ya, daha da vermiyorum. Hı. Heh, attım.
Evet arkadaş.
Vermiyorum arkadaşlar daha ipucu. Ha, şöyle gölge bir alanına geçelim.
Evet arkadaşlar daha şöyle birazcık gölge bir yerlere gidelim arkadaşlar.
Heh. Görmüyorsunuz arkadaşlar Emre, sen de görüyorsun.
Sesler var lan. Gidelim.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz bayağı.
Arkadaşlar hep sesler, hep ses yapıyor insanlar ya. İnsanlardan nefret ediyorum.
İnsanlar var dedik, o yüzden bunu konu konuşabiliriz.
Evet bunu konuşabiliriz. İpucu altı.
Hayır insanlar var, o yüzden konuşabiliriz dedim.
Oo!
Biz öyle bir ipucu vermiştik ya, o yüzden.
Evet arkadaşlar şimdi gidelim. Nereye gidelim Ayşe, Ayşegül?
Ne bileyim oğlum ben ya.
Evet arkadaşlar benim benim YouTube kanalım var arkadaşlar.
Aa, düşüyordum az daha.
YouTube kanalımda arkadaşlar on bir abonem vardı kuzenimin. Şu anda altı abone var. Ama benim YouTube'um kapandı. O yüzden YouTube kanalım da gitti.
Abi ne yapıyorsun?
Arkadaşlar yani bilmiyorum otuz dört videoyla on bir aboneyle.
Emre gösterdim onu.
Neyi?
Ya yürü ya. Yok arkadaşlar orada bir şey yok. Biz orayı keseriz. Gel. <laughs> Yok arkadaşlar orada hiçbir şey yok ki. <laughs>
Arkadaşlar yani burayı söylemeyeceğiz. Kendiniz bulun.
Şimdi arkadaşlar şimdi
Söylemiyoruz. Şimdi arkadaşlar şimdi biz aşağıya gidelim Ayşegül.
biz biraz yokuş aşağı ineceğiz.
Evet.
Ya bir dakika bir şey bir şey yapmamız lazım.
Evet arkadaşlar şimdi aşağıya gidiyoruz.
Şimdi arkadaşlar yokuş aşağı gidiyoruz biz şu anda.
Evet. Sana gidiyoruz ama.
Ah!
Yok yok.
Ah!